Misiniz?
Söylememe gerek yok şu an.
Kim yazdı onu biliyor musunuz? İstiklal Marşı'nı.
Evet.
Kim yazmıştı? Mehmet Akif Ersoy.
Türkiye'de kaç coğrafi bölge var?
Um, pass.
Fahrettin Koca kimdir, tanıyor musunuz? Kopya çekmeyelim.
Ee, Yasin. Yasin. Bir saniye.
Ee, bir daha sorayım mı soruyu? Aynı soruyu.
Ben bir Yasin'le konuşayım.
İki dakika müsaade istiyoruz hocam sizden. Geliyoruz hemen, devam ediyoruz. Biraz su iç istersen. Bir nefes alalım. Fahrettin Koca kim, tanıyor musun?
Pas.
Pandemi dönemi sizin için nasıl geçiyor vaka sayılarını arttırmak dışında?